Yasalar, sosyal güvenlikte kadınlara özel imkanlar sağlıyor. Bunlardan biri de hem anne baba hem de eş üzerinden bağlanan maaşlar. Öncelikle vefat eden eşin hangi sigorta türüne, Sosyal Sigortalar Kurumu, BAĞ-KUR, Emekli Sandığı, bağlı çalıştığına bakılmadan geride kalan kadın eşe maaş bağlanıyor. Bu maaşın bağlanabilmesi için memur ya da Bağkurlu sigortalı eşin Ekim iki bin sekizden sonra vefatı halinde en az bin sekiz yüz gün prim ödemiş olması gerekiyor. Ekim iki bin sekizden sonra vefat eden sigortalının S S K'lı olması halinde, beş yıldan beri sigortası bulunması ve en az dokuz yüz gün prim ödemiş olması şartı aranıyor. Bağkurlu sigortalının Ekim iki bin sekizden önce vefatı halinde bin sekiz yüz gün prim ödemiş olması yeterli bulunuyor. Kadının kendi sigortalılığı nedeniyle emekli maaşı alıyor olması dul maaşına engel değil. Çift maaşta iki önemli ayrıntı var. iki. İster eş olsun ister anne ve baba, vefat eden sigortalı kişilerin bir Ekim iki bin sekizden önce mi sonra mı vefat etti? Diğeri de sigorta statüleri yani S S K'lı mı Bağkurlu mu emekli sandığına mı tabi olup olmadıkları. Kendi çalışmasından dolayı Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisi olarak maaş alırken, vefat eden BAĞ-KUR emeklisi kocasının ölümünden sonra dul aylığı alan kadın, emekli sandığından, memurluktan, emekli olmuş babasının vefatından sonra yetim aylığı da alabiliyor. Bu durumda üç maaş bağlanmış oluyor. Dikkat edilirse burada maaşlar, üç farklı sigorta sistemine göre bağlanıyor. Anne veya babasını kaybeden kız çocuğu, evlenene veya sigortalı işe girene kadar yaşı ne olursa olsun ömür boyu yetim aylığı alır. Kız çocuğu evlenirse ya da bir işe girerse aylık kesilir. Boşandığında ya da işten ayrıldığında aylık yeniden bağlanır. Memur veya memur emeklisi olan kıza emekli sandığı yetim aylığı bağlamaz. Vefat eden eş Sosyal Sigortalar Kurumu veya Bağkurlu ise dul emekli eş, maaşın yüzde ellisini, eş emekli sandığına tabi ise maaşın yüzde yetmiş beşini alır. Türkiye'de seksen dört milyonluk nüfusun sekiz virgül iki milyonu altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlardan oluşuyor. Bunun yüzde elli altısı kadın. Hiçbir sosyal güvencesi, kimsesi bulunmayan ve aylık geliri düşük olan kadınlara, devlet tarafından altmış beş yaş aylığı adı altında maaş bağlanıyor. Bu tutarda bin seksen dört lira. altmış beş yaş aylığından faydalanabilmek için üç şart bulunuyor. Bunlar, yaş, gelir ve sosyal güvence. Yani altmış beş yaş dolmuş olacak, sosyal güvence, maaş, nafaka gibi bulunmayacak.
Bu yıl için hanedeki kişi başına gelir ise bin dört yüz on altı liranın altında olacak. Maaşlar, doğum tarihinin son rakamı sıfır beş arası olanlara ayın beşinde, bir altı arası olanlara ayın altısında, iki yedi arasında olanlara ayın yedisinde, üç sekiz olanlara ayın sekizinde ve dört dokuz arası olanlara da dokuzunda ödeniyor. Başvuru ikamet edilen ildeki vakıflar bölge müdürlüğüne şahsen yapılabiliyor. Kadınlara, anne ve babanın vefat tarihlerine ve bağlı oldukları sigorta türüne göre de aylık bağlanıyor. Burada üç önemli tarih var. Vefatlardan biri bir Ekim iki bin sekiz öncesi, ikisi S S K'lı ise yüksek olan tam, düşük olan yarım ödenir. İkisi de Bağkurlu ise yüksek olanın tamamı düşük olanın yarısı bağlanır. İkisi memur ise tercih edilen aylık bağlanır. Anne ve babanın sigortalılık statüsü farklı ise iki maaşın ikisi de tam ödenir. Ki vefatta bir Ekim iki bin sekiz öncesi, anne ve babanın sigortalılık statüsü farklı ise, iki maaşın ikisi de tam ödenir. İkisi de S S K'lı ise yüksek olan tam, düşük olan yarım bağlanır. İkisi de Bağkurlu ise tek maaş ödenir. İkisi de devlet memuru ise ve memurluk bir Ekim iki bin sekizden önce başladıysa, tercih edilen aylık tam bağlanır. Anne ve babanın vefatının otuz Eylül iki bin sekiz sonrası olması halinde her ikisi de S S K'lı ise yüksek aylığın tamamı, düşük aylığın da yarısı bağlanır. Her ikisi Bağkurlu ise yüksek aylığın tamamı, düşük aylığın yarısı ödenir. Her ikisi emekli sandığına tabi ise yüksek olan maaş bağlanır. Her ikisi de bir Ekim iki bin sekizden önce memur olan eski memursa, yüksek olan maaş verilir. Her ikisi de bir Ekim iki bin sekizden sonra memur olmuşsa yükseğin tamamı, düşük olanın ise yarısı bağlanır. Anne, babadan biri BAĞ-KUR ya da S S K'lı, diğeri emekli sandığına tabi ise yetim iki maaşı tam alır.